Arkadaşlar herkese iyi hafta sonları. Şimdi yavaş yavaş ses biraz düzeliyor. Toparlamaya başlıyoruz ama seste gene biraz problem olabilir. Şimdi neye bakacağız? Özellikle hafta sonu önemli enstrümanlar işte. Dolar TL'de bu hafta biliyorsunuz gene Merkez Bankası faiz indirdi. Politikamız son hızla devam ediyor. Dünya da bizi son hızla izlemeye devam ediyor. Bu işin sonunda dolar, hani bizim biliyorsunuz bir uzay projemiz var. Hani biz mi uzaya gideriz? Bu işin sonunda hani <laughs> dolar mı uzaya gider? Bunu göreceğiz. Hayırlısı diyoruz. Biliyorsunuz en çok şu anda Türkiye'de birçok insan borsaya geldi. Biz de bundan çok mutlu oluyoruz. Ama bir yandan da diyoruz ki insanlara, arkadaşlar borsaya geliyorsunuz ama cahil cesareti, şu anda belki para kazanıyorsunuz. Ama bu işin dönüşünde kazandığınız paraları bırakmayın diye bu aralar biraz borsayla da ilgili videolar çekiyoruz. Özellikle insanların çok fazla sorduğu hisse senetlerinde. İşte bunlar nedir? İşte özellikle işte sasa, Hektaş, Kontrolmatik gibi hisse senetleri. Hani bu sene yatırımcısına gerçekten güzel para kazanan senetlerde hani bu fiyatlardan almak doğru mu diye son bir haftadır devamlı uyarılar yapıyorduk. Bir yandan da bu süreci takip ediyoruz. Hani hisseler nereye kadar gevşiyor, ne oluyor, tepki verebiliyor mu, yeni alım yapmak gerekli mi, elinde olan ne yapmalı gibi şeyleri de elimizden geldiğince size son durumu anlatmaya çalışıyoruz. Altına bakacağız. Altın tarafında, ons altın tarafında biliyorsunuz orada da yaklaşık bir yıldan beri altın yatırımcısı bayağı bir bekledi, sıkıntı çekti. Dolar, altın, sasa, Hektaş, kontrolmatik, bir de Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin tarafında da <laughs> şimdi diyeceksiniz ki ulan Burak bütün mağdurlara bakıyorsun. Ya tabii mağdurlar derken yani hani her enstrümanın bir sırası var. Yani işte bazen bir şey çok yükselir, sonra bekler, bir düzeltme sürecine girer. Siz o düzeltme sürecinde aldıysanız sabretmek zorunda kalırsınız. Tabii doğrusu trendin başlangıcında treni yakalayabilmek. İşte bunlar için de işte teknik analizi öğreniyoruz. Piyasayı biraz daha iyi takip etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Şimdi bütün bu enstrümanlara bakacağız. Onun dışında hani böyle farklı böyle enstrümanları da ekleyelim. İnsanların daha çok böyle işlem yaptığı, merak ettiği şeyler varsa yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar Twitter tarafını soruyorsunuz. Bana Twitter tarafında benim Twitter böyle Burak Arslan gibi yazmıyor. Before the News diye yazıyor. Twitter tarafında Before the News diye bakarsanız hem yayınlardan haberdar olursunuz. Bazen televizyon programları oluyor. Onlardan haberdar olursunuz. Twitter tarafında Before the News yazarsanız görürsünüz. Bana kendi gelişimleriyle ilgili Soru sormak, bu işi öğrenmek isteyen insanlar da beforethenews.com bölümünden, iletişimden WhatsApp numaralarına mesaj atarlarsa kendim elimden geldiğince herkesle birebir konuşup herkese bir yol çizmeye çalışıyoruz. Şimdi dolardan başlayalım. <laughs> Merkez Bankası gene faiz indirdi. Biliyorsunuz Merkez Bankası her faiz indirdiğinde bankalar faiz yükseltiyor. Yani baktığınız zaman merkezde bu hafta gene faiz indirimi geldi. Ama bankalara baktığınız zaman banka faizlerinin %27 hatta %30'lara varan banka faizleri var. Bu nasıl bir çelişki <laughs> derseniz bu konu hakkında yorum yapmayalım. Bizim böyle bir programımız var. Faiz indiriyoruz ama faiz yükseliyor aslında. 18.66'nın üzerine sıra sıra dizilmiş dolar duruyor. Çıkamıyor ama düşmüyor da. Ülkeye bu kadar para girmesine rağmen bir düşüş de yok. Ama bunun ne kadar daha yatay gideceğini arkadaşlar emin olun bu programı yapanlardan başka hiç kimse bilemez. Biz bilemeyiz. Biz sadece şuna bakarız. 18.66, 18.70 üzeri kapanışlar almaya başlayınca yavaş yavaş bu yatay bandın kırıldığını söyleyebilmeye başlarız. Ve hani bu işin sonunda hani bu seçime kadar bunu böyle bu şekilde tutmaya çalışabiliyorlar. Çalışıyorlar şu anda. Dünya konjonktürü de biraz arkalarında şu anda. Hani dünyada global tarafta borsalarda bir toparlanma var. Dolar endekslerinde artık bir tarihi 115'lerden geri çekilen bir dolar endeksi var. Tutuyorlar. Ama bu enflasyonla, bu rakamlarla, bu cari açıkla dolar kurunun gerçek ederi bu mu derseniz bunun zaten kimse olmadığını biliyor. Bu ama ne zaman buna yol verecekler, ne zaman tutamayacaklar? Gerçekten buna karar vermek zor ama şu anda hani hatırlarsanız bir zamanlar Türkiye'de bir sene, bir buçuk sene önce şunu söylüyorduk işte hani Türkiye'de şu anda en ucuz şey borsa diyorduk. Şu anda en ucuz şeylerden bir tanesi de ne yazık ki dolar kuru oldu. Dolayısıyla bakacağız, göreceğiz. Hani bunu nereye kadar tutacaklar göreceğiz. Dediğim gibi burada 18.70 üzeri kapanışlarda belki yavaş yavaş kurun tekrar bir hareketlenmesine izin verebilirler. Şimdi en çok konuşulan hisse senetleri Sasa, Hektaş ve Kontrolmatik. Şimdi bunlara baktığımız zaman aslında Hektaş ve Sasa'da yapının aynı grafikler olduğunu görüyoruz. Ve burada da hatırlarsanız Sasa'nın veya Hektaş'ın taban taban gelmeye başladığı zaman hani bazı bölgelerden tepki gelecek, ondan sonra tekrar satış gelecek demiştik. Bakın aynı şey şu anda şu çıkıştaki düzeltmeyi tamamlamaya çalışıyor. Ama tabii ki ortalamaların tekrar altına inmiş olması iki grafiğinde çok hoş değil. Zaten burada şunu söylemiştik hatırlarsanız geçen günlerde. Hani 160 bin sasa, 160 bin sasa, Hektaş'ta da 44 binlerin üzerine geçilmediği sürece demiştik. Yeni pozisyon açmamakta fayda var. Buradaki düzeltme süreci, sindirme sürecini iyi izlemek lazım arkadaşlar. Çünkü Hektaş dediğimiz hisse senedi 6 liralardan 50 liraya çıktı bu sene 10 katına. Sasa dediğimiz hisse senedi de 30 liralardan 190 liralara çıktı. Şimdi burada gerçekten buralarda alan insanlar güzel paralar kazandı. Ama sonradan vagona binen insanlar hani şu bölgede para kazandıklarını zannettiler. Ama ne yazık ki burada karlarını realize edemedikleri için şu anda zarara geçtiler. Yani buradaki yapıyı şöyle anlamak lazım. Bu kadar ciddi prim yapmış bir hisse senedinin düzeltme sürecinin birazcık daha sürmesini beklemekte arkadaşlar bence fayda var. Yeni alım yapmak için bence acele etmemek lazım. Özellikle Hektaş'ta şu 30 lira bölgesi çok önemli bir destek seviyesi olacak. Biliyorsunuz bir önceki hareketin başladığı bölgeydi Hektaş'ta 30 bin ve 27 bin aralığı. İşte Sasa'da da bu seviye aslında bakarsanız 90 binler. Ama bundan bir önce de şurada bir filama yapısı vardı. 108 binler. Hani dolayısıyla bence Sasa ve Hektaş'ta da sakince beklemeye devam etmek lazım. Yeni alım bence yapmamakta arkadaşlar fayda var. Kredili pozisyon taşıyan arkadaşlar varsa lütfen dikkat etsinler. Çünkü buradaki düşüş biraz daha devam edebilir. Kontürmatik'te ise tabanlar açıldıktan sonra tepesine gitti ama özellikle işte Cuma günü de A Para'da bir canlı yayın vardı Şafak Hanım'la. Burada bir ikili tepeden bahsetmiştim. Ve ne yazık ki bu bir çift tepeye dönüşme ihtimali artık yavaş yavaş belirdi. 227 binde çift tepe yapan kontrolmatik tarafında zayıf seyir devam ediyor. Özellikle 160 bin desteği çok önemli olacak ileriki günlerde. Bunun kırılmasında satış baskısının birazcık daha devam ettiğini görebiliriz. En azından yeni pozisyon açacak arkadaşların bence acele etmemesinde fayda var. Bu hisse senedi de bu sene 25 liralardan 220 liralara giden bir hisse senedi oldu. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> hikaye şu. Bu şirketlerin hepsi çok iyi şirketler, çok güzide şirketler. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Sadece bunlar son 1-1,5 yılda çok iyi prim yaptıkları için trenin son vagonundan alan insanlar tabii ki sıkıntı çekiyorlar. Trene ilk vagonda, ikinci vagonda, üçüncü vagonda binen insanlar şu anda hala kârda. Ama o en tepede hala daha insanlara işte hani sasa al, hektaş al, 20 sene sonrayı fiyatlıyoruz falan filan. O işte ne yazık ki onun ne kadar bir balon, ne kadar bir kandırmacı olduğunu görmüş olduk. İnsanlara yorum yaparken çok dikkatli yorum yapmak lazım. Çünkü bizim burada ağzımızdan çıkan her kelimeyi Allah razı olsun Bizi seven sayan insanlar bizleri can kulağıyla dinliyor. Hele hele şu dönem insanların bırakın zaten hayat koşullarının bu kadar zor olduğu bir ortamı, hani hayata yetişmek, enflasyona yetişmek dışında bir de kenardaki birikimlerini de enflasyona karşı koşturmak zorunda kalıyorlar. İnsanların paraları eriyor. İşte o panikle bir hareket ettiğiniz zaman, dur ya herkes ne alıyor, dur ben de onu alayım dediğiniz zaman işte ne yazık ki böyle şeylere denk gelebiliyorsunuz. En azından bir ürünü alırken onun bir grafiğini açıp nereden nereye gelmiş ona bir bakıp temel analizci, araştırmacı arkadaşlarımızın temel analiz raporlarına bir bakıp arkadaşlar paranızı öyle yatırın. Biz insanları niye eğitmeye çalışıyoruz? Çünkü bu işi bilmeden yaparsanız ya şansa para kazanırsınız, yarın öbürsü gün şansa kazandığınız parayı da gerisin geriye kaybedersiniz. Bırakın kazanmayı, bir de yanlış yerden alıp çok ciddi zararlar edebilirsiniz. O yüzden lütfen parayı kolay kazanmıyorsunuz. Hayatta hiçbir şey emeksiz olmuyor. Lütfen kendinizi eğer geliştirmediyseniz, hiçbir şey bilmiyorsanız borsa tarafında lütfen çok dikkatli olun. Borsa son 6 ay bir yıl çok para kazandırdı, evet. Ama bunun bir düzeltmesi de olacak. Dolayısıyla lütfen bunlara çok dikkat edin. Bunları birazcık araştırın. Birazcık bilgi edinin. Kendinize önce değer katın. Sonra da paranıza katmaya çalışın. Kulaktan dolma işlerle yapmayın. Şimdi Bitcoin ve altına geldiğimiz zaman arkadaşlar özellikle burada Bitcoin ve altın tarafında da şimdi ons altına şöyle bir bakalım isterseniz. Ons altında artık yavaş yavaş haftalık grafiklerde 1700'ün üzerine geçilmesiyle beraber artık altın yatırımcısı şu düzeltme sürecini yavaş yavaş bitirdi. Yani ileriki dönem altın fiyatlarında toparlanmanın biraz daha devam ettiğini görebiliriz. Burada ilk önemli direnç seviyemiz 1809 bölgesi olacak. Şuradaki destek kırıldı, test etti direnç. Şu 1809'un üzerine doğru başlayan bir harekette altın fiyatlarında önümüzdeki dönem toparlanma devam edebilir. En azından kısa vadede altın için 1700 seviyelerin altına gelmediği sürece altındaki pozisyonlar artık yavaş yavaş yukarı doğru dönmeye başladı. O yüzden altın yatırımcısı sanki artık o düzeltme sürecini bitirip yavaş yavaş bir toparlanmaya girecek gibi. Bitcoin tarafı ne yazık ki şu 18.5'lar aşağı kırılıp bu FTX olayları falan olduktan sonra kendini bir türlü toparlayamıyor. Özellikle şu 18.300 18.500 aralığının üstüne tekrardan atana kadar, şu bölgenin üstüne atana kadar acele etmemekte fayda var. Kısa vadede 15.000 500'lerde bir çift dip yapmış görüntüsü var. Bir tepki var ama bu bir tepki olacaktır. Dolayısıyla orta vadede yükselişin başlayabilmesi için en azından 18.250, 18.700 şu bandın yukarı kırılmasını görelim ki tekrar yönü yukarı çevirelim. Yoksa burada şunu yapabilirsin. Ya kardeşim ben artık Bitcoin'in buralarda toparlıyorum. Toplamaya başladım. Ha buradan 12.000'e düşerse de toplayacağım dersen ona bir şey diyemem. Çünkü sonuç itibariyle 60.000 dolardan geliyor. Hatırlarsanız burada da insanlara birçok böyle gaz verdiler. 120 bin dolara gidiyor, 250 bin dolara gidiyor diye. 60 bin dolardan 15 bin dolara. Yani arkadaşlar bir rally bekliyorlardı. Mega boğa, işte yok bilmem ne boğa. Sonra ne oldu? Aşağı doğru mega boğa rallisi geldi. Bu mega ayı rallisi oldu. Ulan bu da güzel ya, mega ayı. Bakayım bunu kaç kişi yazacak? Videonun bu bölümüne kadar kaç kişi izledi? Mega ayı rallisi, yani aşağı doğru ne yazık ki 60 bin dolardan 15 bin dolara gelen altcoin'lerde çok ciddi zararlar edilen bir dönem yaşandı. İşte hayatta her şey böyle. Bir trend oluyor, bir furya oluyor. Orada o trene doğru zamanda bindiyseniz para kazanılıyor. Trene yanlış bindiyseniz ise ne yazık ki sizden para gidiyor. O trenlere ne zaman binmeniz gerektiğini işte lütfen birazcık çalışın, birazcık öğrenmeye çalışın. Herkese iyi hafta sonları diyelim. Dediğim gibi sesim yavaş yavaş düzeliyor. Allah kısmet ederse zaten borsa eğitimini de önümüzdeki haftaya erteledik. Sağ olsun arkadaşlar da çok anlayışlı davrandılar. Borsa eğitimini önümüzdeki hafta online yapacağız canlı. Teknik analiz eğitimimiz bitti. Allah kısmet ederse de Aralık ayında da gene bir eğitim açma ihtimalimiz olur mu? Bakacağız. Sabah yayınlarımız artık başlayacak. Allah kısmet ederse her sabah gene hep beraber olmaya başlayacağız. Sağlık sıhhat toparlansın. Herhalde muhtemelen artık Aralık ayı ile beraber veya bilmiyorum belki yeni yılla beraber inşallah sabahları da beraber olmaya tekrardan başlayacağız. Herkese iyi haftalar.